İyi akşamlar arkadaşlar. EBA üzerinden harici ders oluştururken Zoom üzerinde ne gibi ayarlamalar yapacağız? Bunu göstermeye çalışacağım. Şöyle sorular geliyor her defasında: öğrencilere davet linki ya da Zoom şifresi mi göndereceğiz? Her defasında bunları sürekli tekrar yapmak zorunda mıyız gibi sorular var. Bunların hiçbirine gerek yok arkadaşlar. Öğrenciler hiçbir zaman Zoom davet şifresi, davet linki kullanmayacaklar. Çocuklar yine her zamanki yaptıkları gibi EBA'ya girecekler. Canlı ders başladığında canlı derse katıl diyecekler ve bu şekilde derse girecekler. Bunun haricinde hiçbir zaman davet linki ve Zoom derse katılma şifresi kullanmayacaklar. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle bilindiği üzere sizler ve öğrenciler telefon ya da bilgisayar ya da tablet, artık canlı ders esnasında neyi kullanıyorlarsa bu kullandıkları bilgisayar ya da telefonlara mutlaka Zoom programını kuracaklar. Zoom programı kurulu olacak. Siz öğretmen arkadaşlarım Zoom'dan bir tane ücretsiz üyelik oluşturmanız lazım. Üyelik oluşturun. Üyelik oluşturmazsanız sürekli link ve şifre değiştirmek ya da değişmek zorunda kalacaksınız. O yüzden ücretsiz bir üyelik oluşturacaksınız. Buradan gerekli ayarlamalarla link ve şifrenizi sabitleyeceksiniz. Sabitledikten sonra hiçbir zaman yeni link, yeni şifreyle uğraşmak zorunda değilsiniz. Peki bunu nasıl yapacağız? Üyelik aldığınızı düşünerek hızlıca anlatıyorum. Zoom programına giriş yapıyoruz. Buradan Sign in diyoruz. Ve üyelik oluşturduğumuz mail adresimiz ve şifremizi girerek giriş sağlıyoruz. Giriş sağladığımızda ilk önce böyle bir ekranla karşılaşacağız. Şurada üstte Meetings yazan yere tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi sizin Zoom ID'niz görünüyor. Sağ tarafta da kopyala ve edit, düzenle diye bir seçenek var. Buradan edit'e tıklıyoruz. Yine bir pencere açılıyor. Normalde sizinkinde bu password kısmında bu kutucuk işaretli değildir. Böyle bir şey görünüyordur ve yanında bir şifre vardır. Siz bu kutucuğu işaretlediğinizde buraya istediğiniz bir şeyi yazabilirsiniz.
Daha sonra bu kutucuk işaretli olduğunda Save dediğinizde şifremiz sabitlendi ve bundan sonra oluşturacağımız tüm canlı derslerin şifresi Mimar Sinan olacak. Tekrar tıkladığımızda gördüğünüz gibi Mimar Sinan. Şu kutucuğu işaretleyip buraya oluşturmak istediğiniz şifreyi yazmanız yeterli. Savaş Kapan yaptım. Save dedim. Şu an şifremiz sabitlendi. Bütün oluşturacağımız Zoom canlı derslerinde artık şifremiz Savaş Kapan'dır. Şifre bu şekilde sabitlendi. Peki linki nasıl sabitliyoruz? Link sabitleme işlemi Zoom'un kendi sitesinden oluyor. Ya tarayıcımıza doğrudan zoom.us yazarız. Siteye bağlanırız. Buradan üyeliğimize giriş yaparız. Buradan sign in dediğimizde üyeliğimize giriş yaparız. Ya da bu ekrandayken şu sağ üstteki profiliniz kısmından My Profile tıkladığımızda bizi zaten doğrudan Zoom US web sitesine yönlendirecektir. Yine buradan üyelik açtığımız mail adresimiz ve şifremizi girdikten sonra bizden bir doğrulama isteyecek. İşte gördüğünüz bu can sıkıcı uygulama. Şurada üstte yazan yönergeyi uygulayacağız. Yangın musluklarını seçin diyor. Seçtikçe resim yenileniyor. Ta ki bu resimlerde yangın musluğu görmeyene kadar bu doğrulama devam ediyor. Bazen çok can sıkıcı olabiliyor. Siz doğruyu yapsanız bile yanlış diyor. Gördüğünüz gibi şimdi trafik lambalarını işaretleyin diyor. Gördüğünüz gibi yine kabul etmedi. Nereyi soruyor tam olarak belli değil. Trafik ışıkları, yürüyüş yolu, yaya kaldırımı. Of of. Otobüsleri seçelim. Bu çok can sıkıcı bir doğrulama yöntemi.
Allah'ım ya Rabbi. Nihayet başarıyla bölümü tamamladık. Giriş yaptıktan sonra zaten direkt sizin profil kısmınız ekrana yansıyacak. Burada gördüğünüz gibi buradan profil resminizi değiştirebilirsiniz. Buradan görünen adınızı değiştirebilirsiniz ve diğer tüm bilgileri şuradaki sağdaki edit kısmından değiştirebiliriz. Bize lazım olan şu personel meeting ID ve şuradaki davet linki. Bize lazım olan bunlar. Bunları değiştirmek, daha doğrusu sabitlemek içinse şu sağdaki edit kısmını tıklıyoruz. Yine şurada Use Personal Meeting ID for Instant Meetings kısmının önündeki şu kutucuğu işaretlemeniz lazım. Normalde bu tik işaretli değildir. Bunu işaretlediğinizde ve Save Change dediğinizde bundan sonra link ve şu ID'niz hiçbir zaman değişmeyecektir. Yine sabitlenecektir. Her zaman oluşturduğunuz tüm konferanslarda, canlı derslerde ID'niz bu ve linkiniz bu olacaktır. Edit diyoruz. Buradaki kutucuğu işaretliyoruz. Save Change diyoruz ve ID'mizi ve linkimizi de sabitlemiş olduk. Az önce zaten şuradan şifremizi sabitlemiştik. ID ve linki de o şekilde sabitledikten sonra bir daha hiçbir zaman yeni bir link, yeni bir şifre oluşturmamıza gerek kalmayacak. Peki bunu nasıl pratik bir şekilde kullanacağız? Öncelikle buradan da bu linkinize ulaşabilirsiniz. Şurada Show Meeting Invitation diyor. Burada Zoom'a katılma linkiniz var. Bu linki siz kopyalayıp masa üstünüze bir metin belgesi içine yapıştırıp hızlıca buradan kopyalayabilirsiniz. Passcode gördüğünüz gibi bunu da Savaş Kapan yapmıştık. Bunu masa üstüne kaydedin. Sürekli Zoom'a giriş yapıp oradan bilgi almak zorunda değilsiniz. Peki bunları nerede kullanacağız? Nasıl kullanacağız? MEB'in bize gönderdiği tanıtım videosu biraz daha karmaşık ve uzun. O kafa karıştırıcı. O orada anlatılan yönteme gerek kalmadan bunu nerede kullanacağız onu göstereyim. EBA'ya giriyoruz. Giriş yapalım sisteme. <clears throat> Canlı dersler diyoruz. Harici canlı ders ekle diyoruz. Canlı ders başlığı. Buraya dersimizle ilgili açıklayıcı bir başlık yazıyoruz. Ben birinci sınıf öğretmeniyim. KSS çalışmaları diyeyim. Birinci sınıf dersimizin tarihini seçelim. Buradan saatimizi seçiyoruz. Açıklamaya yine aynısını yapayım. Önemli olan kısım işte şuradaki ders linki ve ders şifresi. İşte link ve şifremiz burada gerekli. Hemen masa üstünden gelip şuradaki linkimizi kopyalıyoruz. Ders linki kısmına yapıştırıyoruz. Şifremiz Savaş Kapan. Dersimiz okuyorum yazıyorum. Okuma yazma öğreniyorum. Elakin ses grubu dedik. 1B sınıfını seçtim. Öğrencileri listele dedim. Ve canlı dersi gönder dedim. Canlı ders başarıyla oluşturuldu. Çocuğun herhangi bir yere, EBA'ya ya da Zoom'a ders linki ve şifresine gerek yok arkadaşlar. Şifresine girmeye gerek yok. Ne yapıyoruz? Çocuk canlı ders başladığında buraya gelecek, katıl diyecek ve doğrudan buradaki yönlendirme ile canlı derse bağlanmış olacak. Başka bir ders mi oluşturacağız? Yine aynı şey. Örneğin bu kez matematik toplama işlemini göstereceğim. Yine atıyorum birinci sınıf diyeyim. Yine 30 olsun. Az önceki dersten farklı bir saat seçiyorum. Toplama işlemi dedim.
Ders linkimiz yine aynı link, hiç değişmiyor. Şifremiz yine Savaş Kapan. Ders matematik dedik. Birinci ünite dedik. Hadi ikinci ünite olsun. Evet, toplama işlemi. 1B şubesi öğrencileri listele dedim. Canlı dersi gönder dedim. Bu kadar pratik. İkinci dersim de oluştu. Yani Zoom'a gireyim, oradan bir ayar yapayım. Yok link oluşturayım tekrar. Her ders için gerek yok. Tekrar başka bir ders oluşturalım. Okuldaki kurallar diyeyim, atıyorum. Çok önemli değil, uydurdum. Birinci sınıf, ayın 31'i olsun. Saat 14.30 olsun. Açıklama. Okuldaki kurallar uydurdum. Ders linkimiz yine aynı. Şifremiz her zaman Savaş Kapan dedik. Dersimizi seçiyoruz. Seçtik. Canlı dersi gönder dedik. Ne Zoom'la işimiz var, ne farklı bir linkle, şifreyle. Bu şekilde gördüğünüz gibi uygulamamız Zoom, dersimiz bu. İncele dediğimizde buradan detayları görürsünüz. Bakın, şifreyi zaten biz otomatikmen girdik. Yani çocuk girmeyecek. Çocuk sadece gelip derse katıl diyecek. Bizim buradaki link ve şifremizle, bizim kaydettiğimiz link ve şifreyle doğrudan yönlendirilerek derse katılacak. Hepsi bu kadar basit. Yani çocuklara sürekli link, şifre, sizden link şifre isteyen çocukları da boş verin. Dediğiniz gibi siz onlara şunu diyeceksiniz. EBA'ya gireceksiniz. Canlı ders başladığında canlı derse katıl diyeceksiniz. Ve onlar sizin yaptığınız bu doğru yönlendirmeyle, ders oluşturmayla doğrudan canlı derse katılmış olacak. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi MEB'in bize gönderdiği bu öğretici videoda bu yöntemi göstermiyor. Orada işte şimdi onu da göstereceğim, biraz uzun olacak. Zoom'u açacaksın diyor. Buradan schedule'a tıklayacaksın diyor. Buraya işte dersin açıklamasını yaz diyor. İşte buradan tarihi seç, işte günü seç, saati seç. Buradan şifreyi oluştur. Buradan link oluştur. Linki al kopyala, EBA'ya yapıştır. Şifreyi al kopyala. Bunlara gerek yok arkadaşlar. O eski yöntem. En kısası gördüğünüz gibi aynı anda 3 dersi de 1 dakika içinde oluşturduk. Aynı link ve aynı şifreyi kullandık. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi çalışmalar, iyi akşamlar.